Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes umarım iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yine yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız. Değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da tabii bakmanızı her zaman öneriyorum. Evet, şimdi oluşturalım bakalım kartları. Evet, beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili akreplere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Evet. Akrep Burcu ve olası gelecek. Evet, son destemizi de alalım sevgili canlar. Akrep Burcu. Evet, bakalım ne geliyor? O Ateş Prensi, yani para prensi arkadaşlar. Sanki bu zaman diliminde biraz bir atılım, bir şeyleri oluşturma mı var hayatınızda? Çünkü böyle sanki bir şeyleri eyleme artık geçirmeye sanki burada bunun için sanki bir çaba harcıyorsunuz arkadaşlar. Sanki birçok yapmak istediğiniz şeyler var bu hafta. Ve bu haftayı sanki değerlendirmeniz anlamında güzel enerjiler de var gerçekten de. Tabii Ateş Prensi adım atmaktır, eyleme geçmektir. Siz de sanki bu hafta bunları yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet, o potansiyelinizi kullanarak, Eyleme geçmenin gerçekten de tam zamanı. Sanki böyle hedeflerinizi belirlemişsiniz. Hani bir arge yapmışsınız ve ondan sonra sanki bunları teker teker hayata geçirme konusunda sanki bir adım atıyorsunuz arkadaşlar. Evet ve aynı zamanda şanslar da fırsatlar da sizinle arkadaşlar. Çünkü her zaman prens kartları desteklenir. Belki aileden desteklenir, belki ne bileyim başka bir durum vardır, bundan desteklenir. Ya da ne bileyim belki bir atılım yapmışsınızdır iş anlamında, kariyer anlamında, iş hayatınızda belki destekleneceksiniz. Çok güzel enerjilerle geldi gerçekten de. O yüzden burada artık durmak değil de artık eyleme geçmenin bu hafta gerçekten zamanı arkadaşlar. Evet, tabii şunu da söylemek istiyorum. Ateş Prensi bir kişilik olduğu için ikili ilişkilerde de şansları ve fırsatları temsil eder. Hayatınıza biri girebilir arkadaşlar ateş grubundan. Koç, aslan ya da yay. Evet, devam edelim bakalım. O ay kartı çıktı. Bir majör kart çıktı. Burada eylem var, burada coşku var, burada bir heveslilik var. Burada bir şevk var arkadaşlar. Hani bir şeyleri yapmak istiyorsunuz ama bir yandan da ay korkularımız demektir. Biraz bir şeylerle alakalı kafanızın belki bu iş hayatınızdaki durumlarla olamayabilir ya da başka bir durumla alakalı bir böyle aşamadığınız durum mu var arkadaşlar? Evet, çünkü burada dediğim gibi ay biraz karanlık taraftır. Hani ayın bir aydınlık tarafı var, bir karanlık tarafı var deriz ya arkadaşlar. Sanki burada siz bir şeylerle alakalı biraz karamsarlık içindesiniz. Bu işinizde olabilir, ilişkilerinizde olabilir. Kendi içinizde bir şeyler vardır, onunla alakalı olabilir. Ve ay kartı aynı zamanda korkularınla yüzleş der. Hani burada belki içinizde bazı korkular var. Ve bunlarla da yüzleşme durumu olabilir. Belki eteğinizdeki taşları dökeceksiniz arkadaşlar. Kişilerle, durumlarla olabilir. Bir yüzleşme yaşanabilir bu zaman diliminde arkadaşlar, bu hafta. Evet, öyle gözüküyor. Ve siz de belki o korkularınızla yüzleşirseniz o enerjiden de gerçekten artık salıverilmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Tabii hayatımızda bazen korkularımızla da yüzleşmemiz gerekiyor. Ama sonra ne oluyor biliyor musunuz? Onlar bittikten sonra ya neden korktum ki dediğiniz noktada da olabilirsiniz arkadaşlar. Evet.
Biraz yüzleşmeler olabilir kişilerle hayatınızda, aynı zamanda eşinizde, arkadaşlıklarınızda, dediğim gibi biraz bunlar da var arkadaşlar. Ve tabii ki ay kartı bizim sezgilerimizdir. Bu hafta bazı durumlarla alakalı, bunu ay kartı çıktığı için söylüyorum. Biraz böyle sıkıntılar olabilir. Hemen eyleme geçmek sanki çok değerli değil. Çünkü burada da bir eylem vardı. Bakın burada ilk kartımız eylem kartı çıktı. Ama burada da bazı durumlarla alakalı biraz sizi geriye çeken durumlar var. O yüzden biraz böyle ani hareketler, ani durumlar yapmamak sanki değerli olacak. Hani burada bir karar vermişsinizdir ama burada da korkularınız vardır. O yüzden biraz daha yavaş yavaş ilerlemek sanki iyi olabilir sevgili arkadaşlarım. Çünkü Ateş Prensi'nin yanında bir de ay çıktı. Yani burada bazı durumlarla da alakalı biraz korkularım var dediğiniz bir noktada olabilirsiniz arkadaşlar. İyice harekete geçmeden önce, eyleme geçmeden önce biraz kendinize bir bakın, sezgilerinize bir bakın arkadaşlar. Tabii en iyi kararı size sezgileriniz verir her zaman. Evet, devam edelim bakalım. O ilişkilerle alakalı da yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Zaten burada Ateş Prensi ile birlikte bu durumun olabileceğini söylemiştik. İlişki hayatınızda yeni canlanmalar, yeni adımlar, yeni mutluluklar olabilir. Burada diyor ki romantik, duygusal ve dramatik bir kişiyi temsil ediyor arkadaşlar. Evet, neden olmasın? Hayatınızda eğer biri yoksa tabii ki yeni biri girebilir hayatınıza. Böyle çekici su şövalyesi. Evet, kupa şövalyesi yani arkadaşlar. Sanki böyle bir yeni adımlar da olabilir hayatınızda gerçekten. Duygusal yeni bir deneyim de yaşayabilirsiniz. Ya da belki hayatınızda biri vardır. Belki karar aşamaları da olabilir hayatınızda. Belki evlilikler olabilir. Belki ailelerinizle tanıştırma durumları olabilir. Yani burada kişi bakın bekliyor. Elinde çiçekler. Burada da su şövalyesi, kupası. Sanki böyle ilişkilere de açık bir hafta. Evet ve tabii ki ya adım atacaksınız ya da o ilişkiyi daha da üst mertebeye getirmek durumları olabilir sevgili canlar.
Devam edelim bakalım. Aa, uçak kartı çıktı. Bakalım ne diyor? Tabii uçak deyince bir seyahat durumu var arkadaşlar. Hani burada bu zaman diliminde bir yere gitmek olabilir. Seyahate çıkmak, uzak mesafeler. Bu bazılarınız için çok uzak mesafeler de olabilir. Bazılarınız için kısa bir mesafe de olabilir. Ve aynı zamanda bu kart yer değişikliklerini de temsil ediyor arkadaşlar. Hani bir yere taşınmak, bir yerden başka bir yere gitmek ve aynı zamanda da uzaklara gitmek isteği. Evet. Hani bazen derler ya, ya alıp başımı gitmek istiyorum uzaklara dediğiniz bir durum mu var arkadaşlar? Evet, hani bazen oluyor. Bazen gerçekten bir şeylerden sıtkımız sıyrılıyor. O gitme isteği de oluyor. Belki valizini gidip de toplayabilirsin yani. Devam edelim. Evet. Sanki bir şey, bakın tekerrür kartı çıktı. Tekerrür sürekli dönendir. Burada da bir plak gibi dönüyor. Diyor ki başa sarma. Bir şeyleri hep başa mı sarıyorsunuz? Hayatınızda birçok şey tekrar mı oluyor? Eğer böyle bir şey varsa bir kısır döngünün içerisindesinizdir arkadaşlar. Buna dikkat edin. Hani kısır döngüleri bize dersler olarak geliyor. O dersleri eğer görebilirseniz o tekerrür bitiyor arkadaşlar. Zaten aldığın dersi alıyorsun. O yüzden burada sanki böyle olayları tekrar eden olaylar varsa bunlara bir göz atın arkadaşlar. Çünkü bir kısır döngünün içinde olabilirsiniz. O kısır döngü devamlı dönüyordur. Hani siz onu anlayana kadar, o dersi anlayana kadar da o tekerrür edecektir. Devam edelim bakalım. Aa, bavul dedik, bavul çıktı arkadaşlar. Evet, burada uçak dedik, seyahat dedik, uzaklara gitmek dedik. Demek ki birçok arkadaşım artık bir yerlere gidiyor ya da bir ayrılık da olabilir bavul kartı. Hani ben bavulumu alıp gidiyorum dediğiniz noktada da olabilirsiniz bazı durumlarla alakalı arkadaşlar. Her şeyini alıp gitmek, gitmeyi istemek, terk etmek, dağılmış hayatını toparlamaya çalışmak. Evet, bu zaman diliminde sanki aslında çok güzel enerjiler de çıktı. Bunu söylemek istiyorum. Ateş Prensi bir kere adım atmaktır, eyleme geçmektir dedik. Ama biraz korkular var dedik. Ve romantik duyguları da işin içine kattık arkadaşlar. Ama bazen de ilişkilerde hani sıkıntılar oluyor ve ayrılıklar oluyor. Sanki burada da bazı arkadaşlarım için hani derler ya, burama tak etti artık ben bavulumu alıp gitmek niyetindeyim dediğiniz durumlar da olabilir. Ya da karşınızdaki de bunu söyleyebilir arkadaşlar. Evet, böyle bir durum var sanki.
Evet, Poyraz kartı bakalım ne der? Zihnindeki kaosun sona ermesi. Demek ki bazı arkadaşlarımın içinde böyle biraz kaos var. Hani bazen bir şeyleri düşünürüz, ondan sonra onun içinden çıkamayız. Bazılarınızın içinde sanki bir kaos var. Bu durumlarla alakalı olabilir. Artık diyor ki burada açıkça kararlarını al diyor ve net bir şekilde artık onlara başla diyor arkadaşlar. Net bir şekilde sınırların çizilmesi, duru bir zihinle yola çıkmak. Yani biraz kafanız karışıksa arkadaşlar, burada da ay kartı da vardı bakın. Burada da biraz dur düşün, ondan sonra eyleme geç diyor. Tabii tek bu kart değil arkadaşlar. Kartları birlikte birleştirdiğimizde çıkan durum bu. Evet, onu da söylemek isterim. Bir de sizin bir özleminiz var arkadaşlar. Bir kişiyi sanki çok özlüyorsunuz. Ve o kişi sanki burada birleşme de var. O kişiyle sanki birleşiyorsunuz arkadaşlar. Belki bir imkansız aşk vardır. Belki ne bileyim ya da farklı durumlar da olabilir. Bir özlem var. Belki burada olmayan bir kişiyi de özlüyor olabilirsiniz. Diyor ki en zoru özlemektir. Geçmişi tam da olduğu gibi hatırla. Zihninin oyunlarına kapılmadan, anılarını daha iyi ya da daha kötü yapmadan. Evet, sanki kavuşmalar olacak arkadaşlar. Bazılarınız için engeller olmuştur. Bunun kavuşması da olabilir. Evet. Devam edelim bakalım. Evet, Babil kartı diyor ki sınır çizmen ve çizdiğin sınırları koruman yönünde bir uyarı. Demek ki kırmızı çizgilerinizi bu zaman diliminde çizememişsiniz arkadaşlar. Buna dikkat edin lütfen. Sınırlarımızı çizmek çok önemli, çok değerli. Herkes gelip geçmesin yani. Diyor ki duygusal olarak dileklerinin gerçekleşeceğinin habercisi. Evet, bu zaman diliminde ilişkiler de bakın çok çıkmıştı burada. Gerçekten duygusal ilişkilere açık olduğunuzda bir hafta. Evet, devam edelim bakalım melek kartlarımızla. Aa, çok güzel çıktı. Bolluk bereket çıktı arkadaşlar. Serena kartı diyor ki ben bolluk meleğiyim. İhtiyacın olan parayı alacaksın ve bunun nasıl olduğundan Tanrı sorumlu. İnancını koru. Hani biraz kısıksa ihtiyacınız, gerçekten bir bolluk bereket istiyorsanız hayatınızda böyle bir yerlerden de sanki böyle bir şeyler gelecek arkadaşlar. Çok güzel. Umarım o bolluk gelir size.
Soru cevap yapıyoruz. Sorularınızı düşünün. 3 tane kart seçiyorum arkadaşlar. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Biraz sonra açacağım. Evet. Evet, birinci kartla başlayalım bakalım. Biraz zamanı var dedi ama olacak. Burada belki dedi arkadaşlar, biraz muallakta olan durumlar var. Olabilir de olmayabilir de. Burada da beklemeye değer dedi arkadaşlar. Güzel çıktı. Ve gelelim eril ve dişile. Aa, eril enerji yalan mı söylüyor arkadaşlar? Yalan kartı çıktı. Erilde biraz böyle yalan dolan var sanki. Aa, dişiller de diyor ki soğudum. Evet, zaten burada da biraz sıkıntılar vardı arkadaşlar. Bavulları alıp gitmeler falan. Evet sevgili arkadaşlarım, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Yorumlarınızı bekliyorum.